Ne oldu? Kim ya? Ama sen sürekli fıldır fıldır köyün her yerini geziyorsun. E, tamam gezersin de e sen burada alfa kedisin. Evet. Bu bütün bu çocuklarla kim ilgilenecek? Şu arada bir gelip akçap kesiyorsun. Vay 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 yar yar yar. Yabancı kedilere kızıyorsun. Hayır. Burada bir evimize gelen her kedi bizim misafirimiz. Onlara kızamayız. Gidin diyemeyiz. Hayır dedim. Beni anlıyor musun? Aferin. Şimdi atıştırma zamanı. Tamam mı? Sana özel bir porsiyon yapacağım. Evet. Sen de izin vereceksin. Hiçbir misafirimizi cazlamayacaksın. Anlaştık mı? Anlaştık mı benim yakışıklı oğlum? Gel bir öpücük at babam. Efendim canım. <laughs> Tamam tamam, şimdi hallediyorum.